Nazım Taşkıran.
Eyvallah reis.
Ne kovalıyoruz Nazımcığım?
Granyoz.
Granyözcü Nazım.
Granyoz abi.
Evet, sahili boş bulduk, geldik arkadaşlar. Bu tişörtün de bu arkadaş hiç eksik etmez yani.
Aynen.
İlla ne yazıyor? T N Time. Taşkıran Time. Oo, böyle alengirli bir şey. Ha, şu tarafı ultra, ultraviyole.
Aynen abi.
U V. Glovu var mı?
Var abi.
Böyle cicili bicili yapmışsın. Sen kırmızıları bununla mı kovalıyorsun?
Aynen abi. Böyle bir çalışma yaptık, test ediyoruz abi.
Haydi rast gelsin.
Eyvallah reis.
Şurada bir abimiz var. Olta atıyor. Başka sahili göstereyim. Pek oltacı yok arkadaşlar. Rast gelsin. Neyi atıyoruz abi? <laughs> Videoya çekebilirim değil mi? Yemli mi atıyorsun çupraya? Mamun atıyorsun. Yapıyor mu gece? Başladı mı?
Şu anda yok.
Ee, sık sık geliyor musun yoksa
Arada sırada vakit buldukça geliyor.
gece başlamadı ha? Gündüz geliyor musun?
Gündüz geliyor ama bir türlü o kofanalara denk gelmiyor.
Yemli atıyorsun ama.
Yok, ciddi oluyor böyle.
Ha, jig de atıyorsun. Anladım. Şimdi yemli atınca dedim acaba gündüz de mi? Gündüz burası efsane.
Evet, full oluyor burası.
Kalabalık.
Aynen. O, o sürü bize denk gelmiyor.
O.
Gelse çok güzel olacak.
<laughs> Vallahi biz de şimdi geldik bakalım. Sübye attık. Ee, grubumuz var. Çupracılar Balık ve Denize Dair Her Şey.
Hangi kanal?
Çupracılar Balık ve Denize Dair Her Şey. Orası için çekim yapıyorum.
Yani büyük ihtimal takip ediyorum. Rast gelsin.
Rast gelsin.
Sağ olun.
Pek kalabalık yok arkadaşlar. Nazım tekrar atış yaptı.
Buradan ben atıyorum. Jig atıyorum arkadaşlar. Ben yemli atmıyorum. Kemal var burada. Mavi avdan. Sübye attık. Bu sübyenin kemiği. Kasnaklarımız burada. Yavaş yavaş atmaya başladık.
Yanıma almışım. Şey, abiye kıyafet.
Kasnaklarda sübye var arkadaşlar.
Sen duramazsın, oynayacaksın.
on gram kurşun var.
Ne oyna oynayayım bacağı kırarım.
Sahil bomboş arkadaşlar. Kimse yok, pek oltacı yok. Hava biraz serin, biraz rüzgarlı. Fedi biraz önce Göztepe tarafına geçti. Çupra aldığını söyledi geceliğin. Mamun attığını söyledi. Av raporları böyle arkadaşlar. Olta suda olan herkese rast gelsin. Deniz güzel, hava rüzgarı güzel. Cümleten Allah'a emanet olun. Evet.
İyi, kafamı geri getirdim.
Çak bakayım çak.
Eyvallah abi.
<laughs>
Almadan gitmek yok.
Almadan gitmek yok. He? Nazım gittiği gibi aldık biz. <laughs>
Tam da dudağın ucundan ha.
Vallahi.
Ondan o kadar çok oynatıyormuş demek ki.
Oynadı demin zaten.
Çok oynattık çok. Evet.
Evet.
Sonunda.
Bereketli olsun kardeşim.
Amin abim, herkesin olsun.
Maşallah bir tane geldi. dört beş kilosu var. Kemal'cim takımı gösterir misin? Kaç gram atıyorsun?
Tabii abim. yirmi gram, otuz gram.
Bir tane boncuk koyuyoruz.
Aynen, bir tane boncuk koyuyoruz.
Ve sübyeler şöyle göstermeye çalışayım. Evet.
Biraz irice bir şekilde kesilip üçgen bir şekilde.
Sübyeler.
Bu şekilde abi altmışlık yetmişlik misine.
Evet şimdi. Sen misin ha şimdi kaçlık?
Bu yetmiş abi.
Şu tarafa geçeyim şimdi. Atışta görelim.
Bayağı da uzağa gidiyor. Fotoğraf şimdi göstermez ama
Herkese rast gelsin.
herkese rast gelsin. Rüzgar Bayraklı'dan esiyor. Hala koşanlar var. Rüzgar geldiğimizde hiç yoktu ama şimdi güzel. Güzel esiyor. Oh, mis gibi deniz kokuyor ya. İyot kokuyor. Hadi yürüyün artık. İki gözümün çiçekleri.
Gidiyor mu? Dolaştı mı? Öteki dolaştırdı herhalde. O tarafa yürüdü çünkü.
Dolaşın dolaşın. Balığı alalım, ondan sonra onu çözeriz.
Aynen.
Sal onu abi, sal sal. Misinayı sal. O kasnağın misinasını salsana abi.
O misinayı salsana oradaki.
Misinasını sal abi.
Hangisini çalacak?
Abi alırım kaldırırım ben bunu bırak.
Oğlum kepçeyle şey yap.
Dur.
Kepçeyle yap.
Aynısından mı?
Alacağım ben onu direkt.
Evet, aynısından.
Burası benim abi.
Ah maşallah.
Çak çak. Bunu da hak ettik.
Evet abim.
<laughs>
Abi balığın yüzde doksanı benim mi değil mi?
Kuyru, kuyruğu
Tabii o uğurlu.
Benim bence.
senin.
Hayır abi.
Kuyruğu senin.
Uğurlu geldi. Ben görmesem orada muhabbet ediyorsunuz hala.
Biz muhabbet ediyoruz.
Gören yok mu burada Kemal?
<laughs> Sana da çakalım.
Evet.
<laughs>
Evet.
Bir ver bakalım fotoğraf çekelim şöyle.
Demek ki benden balıkçı olurmuş.
Dur dur dur.
He Birol abi.
Dur.
Senden senden balıkçı olur
Benden balıkçı olurmuş.
Dur Kemal.
kardeşim.
Heh.
Tamam olmuş o zaman.
Oynarken şöyle video çekeyim.
Evet Birol abim. Senin oltana denk geldi. Ne diyorsun bu konuda?
Vallahi çok güzel. Çok güzel granyöz.
Oralara da bakın da sürü mürü denk gelir aman abi.
Kemal.
Heh.
Bereketli olsun yavrum.
Aha. Küfür ettik ama. Sağ olasın.
Kaldır bakalım şöyle görelim. Yavaş.
Elvan geldi ayağının tozuyla.
Nasibimle gelmişim abi.
Evet abi. Oo.
Çok mu yutmuş?
Elvan geldi, uğurlu geldi.
Bayağı iyi.
Fener yakalım mı?
Ee, güzel, güzel adam.
Fener yakalım mı ağzına?
Bir saniye.
Sarı. Evet, bir ismi de Sarı arkadaşlar.
Tamam,
Alabilirsen şuradan al diyecektim
Kaldır,
aldım aldım.
neyse tamam.
kaldır, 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 kaldır.
Evet.
Kaldır.
Gözleri bak
Maşallah, maşallah.
Evet, maşallah diyelim, nazar değmesin inşallah.
pem, pembiş pembiş bakıyor.
Maşallah, nazar değmesin. Bereketli olsun.
Bereketli.
Kapıya karışma abi.
Bu daha mı güzel?
Evet.
Hadi.
Oo. Çağrıkları sürttü.
Videodasın.
Baksana.
Videodasın.
Pardon. Geldi geldi de. Kayaya sürttürüyor hayvan. Dur öyle bir kere de alınmaz mı?
Hadi. Rastgele. Acele etme.
Oo, kayaya takmış.
Oo, şıkırtısını duydum.
Baksana orada da kepçe. Kayaya takmış abi.
Değil mi?
Üstünde. Bak orada hayvan.
Gördüm.
Bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Hı. Bu tarafta.
Evet, hayvan orada.
Kayaya takmış.
Boşta mı?
Çarpmaya geçsin abi.
Çarpma on metre misine var onda.
Yetmez mi buna?
Yeter yeter.
Yetmez. Yetmez ona.
Nereye mi girecek?
Kayada.
Acele etme.
Biraz yürüsün, bırak da.
Abi yürüsün de. İyicene kayaya sürtüyor bu sefer.
Benim koltuğun önünde çarpma var. Kasnakta Elvancım. Kasnağa bağlı. İp misine var üstünde.
Ben yorarım onu da. Kayaya sürtmesi çok kötü oldu orada.
Kayanın arasında mı girdi? Değil mi?
Misina kayanın arasında.
Balık üstünde mi?
Çektirsen kopacak.
Balık üstte.
He?
Balık üstte.
Üstünde mi?
Balık üstünde gidiyor işte.
Gidiyor mu?
Gidiyor.
Sal gitsin, sal.
Salıyorum zaten. Parmaklarım paramparça oldu ya. Baksana tam kayanın nereye? Midyeye takılmıştır.
Hala kurtulmadım.
Yok abi.
Dikkat et oğlum.
Ha. Bu taraf iyice sürtüyor. Böyle geçti burayı. Elvan baba.
He.
Hadi. Sana güveniyorum. Çarpmaya vurabilirsin değil mi?
Çarp, çarpmayı sen vur abi. Ben çarpma vuramam. İşim olmaz çarpmada. Sen onu çek dışarıya çıkart, ben tutayım sen
Acele etme, acele etme.
Evet,
Acele etme.
çarpmayı vur.
çarpmamız geldi.
Yavaş.
Bak şimdi biraz da su üstü yapar orada. Ama nasıl? İşte akıntı mahvetti. Geliyor da.
Şu anda takılma var mı?
Sonra takılma yok da kayaya sürttüğünü hissediyor. Bak hayvanı bile küçük yaptık.
Yavaş.
Hah, kurtuldu.
Heh, geldi.
Yavaş.
Kurtuldu mu? Kurtulmadı ya.
Evet.
Ver bana, ver bana.
Aynayı gördük.
Ver bana mısınayı.
Sal gitsin, sal gitsin.
Abi tut. Fazla şey yapma. Gerekirse biraz biraz sal.
Tamam tamam hallederim.
Kayanın arasında gibi bak.
Bekle. Beklendermiş, muradını ermiş. Tut. Abi tut.
Tum.
Bir eline tut şunu tut.
Bana doğru gel, bana doğru gel.
Tamam tamam şimdi.
Yavaş.
Evet. Hayvan tepesi taklak geldi.
Allah Allah sokamadım ya. Fazla şey yapma abi. Bayağı zedelenmiş mesela.
Gördüm orayı.
Gördün mü?
Oradan balık.
Balık orada.
Vurmadı mı ya? La vurmuyor.
Çıkmıyor kayadan ya. Allah Allah.
Aldık tamam.
Yavaş, yavaş, yavaş.
Misinadan kurtuldu mu?
Yavaş.
Hayır.
Tamam.
Yavaş.
İkimiz bir anda. Üç.
Bir dakika, bir dakika.
Tamam.
Bir, iki, üç.
İki, üç. Hoppa.
Maşallah, maşallah, maşallah.
İyiyim. Kafam duruyor.
Maşallah, maşallah.
Oh şükür.
Çak çak.
Nazar değmesin.
Eyvallah abim.
Helal sana. Helal sana.
Çek, çek.
Çak sen de. Sen de çak.
Hadi oğlum.
Eline koluna sağlık.
Evet, çarpma da buraya girmiş.
Maşallah, maşallah. Rastgele.
Eyvallah.
Çok güzel aldık.
Maşallah sekiz kilo var.
Vallahi tam ekip çalışması.
Ha, tebrikler oğlum.
Teşekkürler.
Ben gidiyorum abi.
Elvancığım tam tam ekip çalışması.
Gel buraya gel gel gel.
<laughs>
Kaldır, kaldır, kaldır.
Bize balık kalmadı abi. Ben gidiyorum ya.
Elvan nereye kaçıyor Elvan?
Bize de kalsın abi iki tane.
Kemal Reis var burada ya.
Neyse.
Biraz önce Kemal Süveyd açtı, şimdi Kemal Reis.
Abi ben de aldım kaptanlık belgesi.
Evet. Maşallah, maşallah.
Evet.
Maşallah.
Abi ben de kaptanlık belgesi aldım.
Herkese rast gelsin.
Ben de reisim bundan sonra.
Rast gelsin.
Evet.
Elvan Reis.
He. Hızır idi, Yunus idi.
Bereketli olsun Kemal'im.
Amin cümlemize.
Vallahi senin şu neşen yeter.
Herkese. En çok sevindiğim kafa duruyor. Bildi mi?
Hayır.
Az, az.
Alayım dur dur dur. Çupra.
Ha ha çupra çupra.
Değil ya granyoz.
Çupra ya.
Granyoz ya.
Ufak granyoz.
Ufak granyoz.
He?
Granyoz ama ufak.
Minekop.
Yine kopma.
Minekop vallahi.
Karakulak. Ya çeşide bak, çeşide bak.
Evet abi. Çeşitimiz bol.
Her çeşitten.
Ne ararsanız var.
Belki de seninki de mine koptu.
Tamam, bizim nasip geldi.
Heh evet bak şimdi oldu bak. Şimdi dediğin oldu.
Heh, söyle bakayım şimdi İsmail abi.
Bizim nasip geldi.
Heh.
Tamam şimdi oldu.
Bu gelen de bundan sonra gelen de Elvan'a gelsin.
Bayağı yutmuş. Hadi bakalım.
Yok yok. Öyle bir şey yok.
Kesin gelecek ya. Onun, onun canı sağ olsun.
Öyle bir şey yok. Bizim kasnağa çarparsa.
Onun canı sağ olsun.
Hepsi onun değil mi?
Tabii canım ya.
Yutmuş mu?
Hmm.
Eyvallah. Gibi yine.
Bu hayvan, bu hayvan böyle yutuyorsa.
Hadi bereketli olsun
Amin
Tam senlik.
Kemal'im.
abim. Minakop. O sen tutmuştun ya büyük.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Evet, şu manzarayı da kaçırmamalıyız. Oltacılar geliyor. Burası Karataş, kayalıklar, karantina diyelim daha doğrusu. Bilmeyenler için İzmir. Granyöz peşindeler. İstavrit için atan var. Bir kısmı granyöz. Deniz güzel, rüzgar güzel. Birkaç gündür granyöz yapıyor. Biz de dün akşam dokuzdan beri buradayız. Üç tane granyöz almak nasip oldu. Paylaşacağım onları da inşallah. Evet. Şu kızıllık, güneş doğmak üzere, saat sabah altı olmak üzere. Aksiyonları biraz göstermeye çalışacağım. Hobidaşlarımızın.
Halen gelen oltacı arkadaşlar var. Bu tarafta hem granyöz yapıyor hem istavrit yapıyor arkadaşlar. Olta suda olan herkese rast gelsin. İşe gideceklere hayırlı işler dileriz. Allah'a emanet olun.